Merhaba, Kayseri'deyiz. Kayseri'de Sahabiye Medresesi. Selçuklu Sultan üçüncü Keyhüsrev döneminde Selçuklu Veziri Hüseyinoğlu Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından bin iki yüz altmış yedi yılında yaptırılmış büyük ve küçük dershane ve küçük odalardan müteşekkil klasik medrese tarzında imiş. Şimdi şurada bir yeri var. Orayı kırtasiye yapmışlar. Geneli zaten kırtasiye. Orada bir çeşme var. Çeşmeyi de şöyle bir göstereyim size. Üstünde kitabesi hala duruyor. İçeriği de bir turlayıp çıkacağız burayı. Önce ben bir girdim baktım içeriye ne var ne yok diye. İçeride işte e, Büyükşehir Belediyesi kafeterya tarzında bir şey yapmış ama şu görkemli girişli bu binayı çekmesem olmazdı. Yani muhteşem bir girişi var.
Biri şey tahta kalemi, biri benim.
Burası bir medreseymiş. Şimdi kırtasiyeler koymuşlar içeri. Büyükşehir Belediyesi kiralamış burayı kafeterya olarak. Kitap evleri var. Yine bir nevi aslında aslında yakın kullanılıyor en azından. En azından kitap okuyanları görebiliyoruz. Burada oturanlar arasında. Burası bir medreseymiş zamanında. Şimdi de kırtasiyelerin toplandığı bir mekana dönüştürmüşler. Videonun başında unuttum. Hızlı giriş oldu. Bu bir üç yüz altmış videoydu. Her yönü izleyebiliyorsunuz. İleriki videolarda karşıdaki cami ve kale de gelecek. Bir önceki videoda Kurşunlu Camii'yi izlediniz. Şu tarafta kalıyor. Onun yanında da yanlış hatırlamıyorsam ismi Avgunlu'ydu galiba. Evet. Avgunlu Medresesi var. O medreseyi de bir kırtasiyeye çevirmişler. Dış avlusunda kafe tarzı bir yer var. İçinin tamamı kırtasiyeydi. Burası tamamıyla bir özel bir kırtasiye olduğu için onun içine girip çekmek istemedim.
Kayseri İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nün sayfasına girerseniz bir kısa şehir turu bir de uzun şehir turu diye gezecek yerlerde bir liste çıkıyor önünüzde. O listede bunların hepsini görüyorsunuz. Şimdi ben hızlıca Saat Kulesi'nin yanına geçeceğim. Saat Kulesi'nde bu videoyu dahil edip ondan sonra diğer mekanlarda devam edeceğim. Onların göstermiş olduğu rota doğrultusunda. Hadi Saat Kulesi'nin önünde buluşalım. Size Saat Kulesi dedim ama medresenin arka tarafında. Onu unutmuşum. Burada bir Roma mezarı var. Şehre geldiğinizde görmek isteyeceğiniz tarihi yapılardan. Yapı ikinci veya üçüncü yüzyıl erken Roma dönemine ait bir anıt mezarmış burası. İçinde İslam dönemine ait mezar taşı bulunmakta olup mezar olarak kullanıldığı anlaşılmıştır diyor. Bunu da buraya kadar gelmişken bir turlayalım etrafını. Böyle bir yapı var burada. Bunu da bozmamışlar, saklamışlar. Şu an içini görme şansımız yok. Kapısı orada kilitli. Zemin ne kadar doldurup yükseltmişler zamanla. Bir tek o yan tarafta giriş var. Onun da kapısını kilitlemişler şu an için. Şimdi ben devam ediyorum. Saat Kulesi'nin oraya doğru. Oraya kadar sizi yürütmeyeyim. Saat Kulesi'nin önünde görüşürüz. Evet geldim. Ben geldim Saat Kulesi'nin önüne. Size getirmiş oldum. Ürüngül Camii var orada. Kayseri Kalesi. Günümüze kadar korunmuş en iyi kale, kale örneklerinden olduğu söyleniyor. Onu da gezeceğiz daha sonraki videolarda. Saat Kulesi bin altı yüz, bin dokuz yüz altı yılında ikinci Abdülhamit'in emriyle Kayseri Mutasarrıfı Haydar Bey'in desteğiyle ve Tavlusunlu, Tavlusunlu Salih Usta'ya yaptırılmış bir yer sanırım. Tavlusunlu Salih Usta. on beş metre yüksekliğindeymiş. Hmm, Milli Mücadele döneminde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Kayseri Şubesi olarak da yapı kullanılmış aynı zamanda. Bir de öyle bir değeri varmış bu yapının. Zaten Kayseri'nin Cumhuriyet Meydanı'nda Burası en orta yeri gibi diyebiliriz hemen hemen. İşte önceki videolardan hatırlıyorsunuz. Ee, Kurşunlu Camii. Zaten biz de şimdi şuradan geldik. Kurşunlu Camii'nin arka tarafında kalıyordu Gevher Hatun Şifahanesi. İl Kültür Turizm Müdürlüğü güzel bir böyle bir rota, bir harita oluşturmuş. O rotada girip dolaşıyor biliyorsunuz. Keyifli oluyor. Düşünün bu yapı milli mücadele yıllarında da karargah olarak hizmet vermiş. Video bir üç yüz altmış video, o yüzden istediğiniz tarafı istediğiniz gibi çevirip izleyebiliyorsunuz. dört K çözünürlüğe de almayı unutmayın ki çok daha keyifli bir seyire sahip olabilirsiniz. Oradan da saat kısmına girilebiliyor. Saatine şöyle bir bakayım, evet saati doğru. Saati dolu. Hala aktif olarak çalışabiliyor. O da çok güzel. Küçük mekanlar olduğu için bu videoda üç tane yeri paylaştım sizinle. Kayseri'ye geldiğinizde siz de şöyle bir gezip dolaşırsınız. Başka mekan ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.